Bu incelememizde bize gönderdiğin kaynaklara dalarak alım-satım grafiklerindeki o meşhur kırmızı ve yeşil çubukların yani mumların ardındaki psikolojiyi deşifre edeceğiz.
Evet.
Şimdi çoğumuz yeşil mumun alıcıları, kırmızının ise satıcıları temsil ettiğini biliyoruz. Ama bu hikayenin sadece başlangıcı.
Yüzeyi sadece.
Aynen. Asıl görevimiz yüzeyin altına inmek. Çünkü senin de gönderdiğin materyallerin işaret ettiği gibi her bir mum çubuğu aslında bir suç mahalli gibi.
Çok iyi benzetme.
Binlerce yatırımcının umutları, korkuları ve bazen de aldatmacalarıyla dolu. Biz de bu incelemede bu ipuçlarını birleştirip perdenin arkasında kimin, yani kalabalığın mı yoksa akıllı paranın mı kontrolü elinde tuttuğunu anlamaya çalışacağız.
Kesinlikle, gerçekten de her bir mum o anlık savaşın adli tıp raporu gibi. Kaynakların temel aldığı nokta da bu zaten.
Yani gövdesi ve fitilleri.
Evet, mumun o renkli, dolgun kısmı yani gövdesi savaşın sonucunu ilan eden manşet gibidir. Alıcılar kazandı veya satıcılar ezdi geçti.
Tamam.
Ama asıl kanıtlar, asıl mücadele o gövdenin üstündeki ve altındaki ince çizgilerde yani fitillerde gizlidir. O fitiller fiyatın ulaştığı ama tutunamadığı yerleri yani başarısız saldırıları gösterir.
Püskürtülen girişimleri gösterir.
Tam olarak piyasanın o seviyeleri nasıl reddettiğinin kanıtıdır.
Dur bir dakika, bu püskürtülen girişimler fikri çok önemli. Yani bir mumun uzun bir üst fitili varsa bu bize sadece fiyatın o seviyeye çıktığını değil.
Aynı zamanda oradan çok sert bir şekilde aşağı itildiğini mi anlatıyor diyorsun?
Evet, evet. Alıcılar bir tepeye tırmanmaya çalışmış ama zirveye ulaştıklarında pusuya yatmış satıcılar tarafından geri püskürtülmüşler gibi bir hikaye mi bu?
Tam olarak bu. Kaynaklarında adı geçen Kayan Yıldız yani Shooting Star formasyonunu düşünelim.
Evet.
Gövdesi küçücük, üst fitili ise apuzun. Bu mükemmel bir görsel anlatım. Alıcılar gün içinde büyük bir coşkuyla fiyatı yukarı taşımışlar, zafer yakın gibi görünmüş.
Her şey yolunda sanıyorsun.
Ama seans sonuna doğru satıcılar öyle bir güçle devreye girmiş ki, kazanımların neredeyse tamamını geri alıp fiyatı açılış seviyesine yakın bir yere çekmişler. O uzun fitil, başarısız bir fethin anıtıdır resmen.
Piyasanın hayır bu fiyat çok yüksek kabul etmiyoruz demesi gibi.
Aynen öyle.
Anladım. Yani bir mumun fitili ne kadar uzunsa o yöndeki reddedilme de o kadar şiddetli oluyor. Bu tek bir mumun anlattığı mikro hikaye.
Evet.
Peki bu mikro hikayeler bir araya gelince ne olur? Gönderdiğim bir makalede ayı yutan yani bearish engulfing formasyonundan bahsediliyor. Bu kulağa oldukça dramatik geliyor. Bu formasyon bize nasıl bir öykü anlatıyor?
Bu hikayenin bir sonraki perdesi. Ayı yutan formasyonu, güç dengesindeki ani ve sarsıcı bir değişimin sinyalidir.
Hmm.
Önceki seansta her şey yolundadır, alıcıların kontrolünde küçük yeşil bir mum oluşmuştur.
Piyasa sakin. Sonraki seans açılır ve bir anda devasa kırmızı bir mum belirir.
Ve önceki mumu yutuyor.
Bu kırmızı mum bir önceki yeşil mumu gövdesiyle tamamen yutar, içine alır. Psikolojik olarak bu yıkıcı bir mesajdır. Satıcılar sadece kontrolü ele geçirmekle kalmamış.
Hı hı. Aynı zamanda önceki günün tüm iyimserliğini tek bir hamlede silip süpürmüşlerdir.
Kesinlikle.
Bu noktada hacim devreye giriyor sanırım. Çünkü kaynaklarından biri hacimsiz bir formasyonun pek bir anlam ifade etmediğini vurguluyor.
Çok çok önemli bir nokta.
Yani o devasa kırmızı yutan mum oluşurken eğer işlem hacmi de patlama yapıyorsa bu mesajın çok daha güçlü olduğunu anlamına mı geliyor?
Kesinlikle. Hacim bu işin teyit mekanizmasıdır. Yüksek hacimle desteklenen bir yutan formasyon, orduların katıldığı gerçek bir meydan savaşıdır.
Herkesin gördüğü, katıldığı bir hamle.
İnanılmış bir hamle. Ama aynı formasyon cılız bir hacimle oluşuyorsa, bu sadece birkaç askerin çıkardığı bir gürültü olabilir. Kimse inanmamış, kimse katılmamıştır.
Biri kükreme, diğeri fısıltı yani.
Harika özetledin. Biri bir kükreme, ikincisi ise sadece bir fısıltıdır.
İşte burası benim için işin renginin değiştiği yer. Çünkü The Trading Geek adlı YouTube kanalından gönderdiğin videoda bu bariz görünen formasyonların aslında acemi yatırımcıları tuzağa düşürmek için kullanılabileceği anlatılıyor.
Evet.
Bu akıllı para dedikleri büyük oyuncuların, küçük yatırımcıların tam da bu formasyonlara göre hareket edeceğini bildiği ve bunu kendi lehlerine kullandığı fikri, bu biraz komplo teorisi gibi ama oldukça mantıklı duruyor.
Komplo teorisinden çok e, oyun teorisine daha yakın aslında. Şöyle düşün, eğer elinde yüz milyonlarca dolarlık bir alım emri olan bir kurum olsan, bunu piyasaya nasıl girersin?
Direkt alım yapsan fiyat anında uçar ve ortalama maliyetin çok yükselir.
İşte tam da bu. Senin ihtiyacın olan şey, ucuza alabilmek için sana malını satacak çok sayıda istekli satıcıdır. Peki bu satıcıları nasıl yaratırsın?
Panik yaratarak.
Panik yaratarak.
Yani kasıtlı olarak fiyatı aşağı mı çekerler? Örneğin herkesin takip ettiği önemli bir destek seviyesinin altına sert bir şekilde kırarak o büyük kırmızı mumları kendileri mi oluştururlar?
Aynen öyle. O büyük kırmızı mumu ve destek kırılımını gören binlerce küçük yatırımcı, eyvah piyasa çöküyor paniğiyle satışa geçer. Onların satış emirleri ve zarar durdurma yani stop loss emirleri bir çığ gibi piyasaya dökülür.
İşte akıllı paranın beklediği an. Yani o an grafiğe bakan biri aslında bir satış dalgası değil.
Evet, dev bir servet transferi izliyor.
Peki sonra ne oluyor? Akıllı para alımlarını tamamladıktan sonra fiyatın aniden tersine döndüğünü görüyoruz. Bu V şeklindeki dönüşlerin arkasındaki mekanik de bu mu?
Tam olarak bu.
Likidite temizliği bittiğinde, yani akıllı para istediği malı topladığında satış baskısı ortadan kalkar. Fiyat aniden yukarı dönmeye başlar.
Ve şimdi ikinci bir dalga başlıyor.
Evet, zincirleme reaksiyonun ikinci aşaması başlar. Panikle satış yapanların zarar durdurma emirleri belirli bir seviyenin üzerinde otomatik olarak alım emrine dönüşür. Bu yeni alım emirleri fiyatın yukarı yönlü hareketine daha da fazla yakıt ekler.
İnanılmaz. Hem ucuza mal topluyorlar hem de yarattıkları panikle fiyatı istedikleri yöne sürüyorlar.
Akıllı para oyunu böyle kuruyor. Peki ama bu çok kritik bir soru. O an grafiğe bakan bizler gerçek bir çöküşle bu tür bir likidite tuzağını nasıl ayırt edebiliriz?
Evet.
İkisi de ilk bakışta muhtemelen aynı görünüyor. Büyük korkutucu bir kırmızı mum. Kaynakların bu konuda bir ipucu veriyor mu?
Veriyor ve bu ipuçları yüzeyin altına bakmayı gerektiriyor. İlk ipucu hareketin karakteridir. Genellikle bu tuzaklar çok hızlı olur.
Ani bir dalış ve ani bir çıkış.
Aynen. Fiyat bir seviyeyi deler, herkesi oyundan atar ve sonra aynı hızla geri döner. Gerçek bir trend değişimi genellikle daha yavaş, daha sindirerek ilerler.
Anladım. İkinci ve daha önemli ipucu ise basit mum grafiklerinin ötesine geçmektir. İşte burada emir akışı yani order flow analizi devreye giriyor. Geleneksel göstergeler olan biteni gecikmeli olarak rapor eder. Emir akışı ise bize olan biteni canlı, sansürsüz bir şekilde gösterir.
Tamam, emir akışı. Kulağa teknik geliyor ama mantığını merak ediyorum. Yani bu mumun içine bir kamera yerleştirip alıcılarla satıcıların o anki mücadelesini izlemek gibi bir şey mi?
Mükemmel bir benzetme.
Kaynaklarda geçen kümülatif hacim deltası yani C V D bu araçlardan biri sanırım. Bu tam olarak ne işe yarıyor?
Evet, C V D tam olarak bu işe yarar. Basitçe, belirli bir zaman dilimindeki agresif alım emirlerinin hacminden agresif satım emirlerinin hacmini çıkarır. Sonuç pozitifse alıcılar, negatifse satıcılar daha baskın demektir.
Tamam.
Şimdi tuzağımıza geri dönelim. Fiyat düşüyor, dev kırmızı mumlar oluşuyor değil mi? Herkes panik içinde satıyor.
Evet, grafikte gördüğümüz manzara bu. Tam bir felaket senaryosu.
Ama aynı anda C V D grafiğini açıyorsun ve bir de ne görüyorsun? Fiyat hızla düşerken C V D çizgisi ya yatay gidiyor ya da daha da ilginci hafifçe yukarı tırmanıyor.
Bir uyumsuzluk var yani.
Muazzam bir uyumsuzluk. Bu ne anlama gelir? Bu, fiyat düşüşüne rağmen piyasada agresif bir şekilde sat tuşuna basanlardan daha fazla, agresif bir şekilde al tuşuna basan birileri olduğu anlamına gelir.
Yani birileri o bütün panik satışlarını sessizce emiyor.
Perde arkasında dev bir alıcı var.
İşte bu, gördüğün o korkutucu kırmızı mumun bir tuzak olabileceğinin en güçlü kanıtıdır.
Vay canına, bu oyunun kurallarını tamamen değiştiriyor. Yani mum grafiği bize arabanın gittiği yönü gösterirken,
C V D bize aslında kimin bastığını gösteriyor.
biri hikayenin başlığı, diğeri ise dipnotlardaki asıl gerçek.
Bu, piyasanın niyetini okumak için çok daha derin bir katman. Kesinlikle. Bu, yüzeydeki gürültüden sıyrılıp piyasanın gerçek niyetini okuma çabasıdır. Sadece gölgeleri değil, gölgeleri yaratanları da anlamaya çalışmaktır.
O halde tüm bu konuştuklarımızı toparlayacak olursak başladığımız noktaya geri dönelim. Her bir mum çubuğu sadece basit bir fiyat bilgisi değil. O anki piyasa psikolojisinin, korkunun, açgözlülüğün, kararlılığın ve şüphenin anlık bir fotoğrafı.
Evet, mikroskobik bir kaydı.
Gövdesi o anki fikir birliğini, fitilleri ise o fikir birliğine karşı çıkanların mücadelesini ve reddedilişini anlatıyor.
Ve bu durum bizi çok daha büyük bir sorunun eşiğine getiriyor. Eğer her bir mum küçük bir savaşsa ve bu formasyonlar bu savaşların birleşimiyle oluşan muharebelerse, bu savaşlar önceden planlanmış devasa orduların, yani kurumsal alım ve satım emirlerinin pusuya yattığı devasa savaş alanlarına ulaştığında ne olur?
Hı. Destek ve direnç bölgelerinden bahsediyorsun.
Grafikteki o basit yatay çizgilerin aslında ne anlama geldiğini hiç düşündün mü?
Sanırım bir sonraki incelememizin konusunu belli ettin. Fiyatların sanki görünmez duvarlara çarpıp geri döndüğü o meşhur destek ve direnç bölgeleri.
O duvarlar pek de görünmez değil aslında.
Bir sonraki seferde bu seviyelerin neden basit çizgilerden ibaret olmadığını ve büyük kurumların milyarlarca dolarlık emirlerinin bu duvarların arkasında piyasayı nasıl beklediğini gönderdiğin kaynaklar ışığında mercek altına alacağız.